Merhabalar dostlar, arkadaşlar. Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı. yirmi bir Ağustos iki bin yirmi beş Perşembe akşamı iki bin yirmi beşe kırk beş şeklinde. Şimdi baktığımız zaman neler oldu hep beraber bakalım. Ee, idare para cezaları baya baya fazla gelmiş. İlk önce Kocaer'den başlayalım. Özel durum açıklamalarının yanlış, yanıltıcı, abartılı ve eksik olmaları ve önceden yapılmış olan özel durum açıklamalarında meydana gelen gelişme ve değişikliklerin güncellenmemesinden dolayı Kocaer Çelik'in kendisine yedi yüz otuz dokuz bin liralık bir para cezası kesilmiş arkadaşlar. Bakın adam yanıltmış yani, öyle anlaşılıyor buradan. Ayrıca dört tane aracı kuruma ortalama iki yüz kırk altı bin liralık bir idare para cezası gelmiş. Kimlere? Acar Menkul'e, Marbaş Menkul'e, Tera Yatırım'a ve T F G İstanbul'a. Bunlar ne yapmışlar? Sızma tespiti raporunun gönderim süresinin uygun olmaması veya sızma testi raporunun gönderim süresinin uygun olmaması. İkisini aynı şekilde yazmışlar. Sadece maddeleri farklı arkadaşlar. Kime? Acar'a, Marbaş'a, Tera'ya, T F G'ye. Ve gelelim arkadaşlar dananın kuyruğu koptuğu yerlere bakın. Sanal Mühendislik Elektrik Taahhüt Sanayi ve Ticaret A Ş pay piyasasında gerçekleşen işleme ilgili olarak yapılan inceleme sonucunda aşağıdaki tabloda yer alan idare para cezasının uygulanmasına karar verilmiştir diyor. Sanal pay piyasasında içsel ve sürekli bilgilerin kesinleşmesinden kamuya duyurulmasına kadar geçen süre içinde işlem yapılması. Yani bilgiyi almış arkadaşlar, bilgi sızmış. Kim sızmış bilmiyoruz ama Bedrettin Yıldırım arkadaşlar burada bir işlem yapmış. Demek ki içeriden bilgi almış. beş milyon dört yüz bin liralık bir para cezası kesmiş arkadaşlar. Yani biz burada kıvranıyoruz. Eloğlu gidiyor arkadaşlar S P K'nın bodrosuna göre, şey, S P K'nın bültenine göre Eloğlu gitmiş, içeriden bilgi sızmış, parayı almış. Yani parayı kapmış öyle diyeyim. Ayrıca arkadaşlar e, Rodrigo'da ise piyasa bozucu eylemlerden dolayı Rodrigo pay piyasasına Şükrü Karaca, bu isim hiç yabancı değil bana arkadaşlar. Ben size söyleyeyim, ismini nereden duydum bilmiyorum. Ve İlhan Öktem arkadaşlar. Bu ikisi de bana hiç yabancı değil. Sanki geçmişte de bir şeyler yaptılar gibi geliyor. beş milyon üç yüz bin lira arkadaşlar ve İlhan Öktem'e de üç milyon sekiz yüz bin lira idare para cezası kesmişler. Yine Megapoliten Köpük Sanayi ve Ticaret A Ş'den dolayı arkadaşlar bakın. Şirket tarafından kamuya duyurulan iki bin yirmi dört tarihli özel durum açıklamasının yanıltıcı, yatırımcıların yanlış fikir edinmelerine neden olacak şekilde yapılması demişler. Bunun dışında arkadaşlar bir de yine iki bin yirmi dörtün Nisan'da yine benzer bir durumdan ilkinde bir milyon altı yüz bin liralık, ikincisinde iki yüz kırk altı bin liralık Megapoliten'in kendisine arkadaşlar direkt ceza kesmişler. Eda Özhan ise arkadaşlar pay satış bilgi formunun hazırlanmadan ve kurulca onaylanmış pay satış bilgi formu ilan edilmeksizin tarihinde şirket paylarının borsada satışa konu edilmesi. Burada arkadaşlar anladığım kadarıyla Eda Özhan burada yönetici. Burada haber vermeden hiçbir şey langırt diye hissesini satmış anladığım kadarıyla.
Yine arkadaşlar benzer bir durum. Bu sefer de bakın iki bin yirmi üçte yapmış bunu. iki bin yirmi dörtte de aynısını yapmış. Bu sefer de arkadaşlar bakın ilk önce üç bin sekiz yüz, üç milyon sekiz yüz bin arkadaşlar, bayağı ciddi para. Arkasından altı milyon yüz altmış sekiz bin iki bin yirmi dört için. Bu sefer de arkadaşlar ne demişler? Şirket payları üzerinden gerçekleşen işlemlerin iki bin yirmi üç yılı için belirlenen sınır üzerine çıkmasına karşın Eda Özhan tarafından gerçekleşen işleme ilişkin yapılması gereken özel durum açıklamasının Eda Özhan yerine şirket tarafından ve gecikmeli olarak yapılması arkadaşlar. yüz elli beş bin lira da buradan para cezası gelmiş. Yani arkadaşlar burada anladığım kadarıyla Eda Özhan hiç kimseye haber vermeden küçük yatırımcıya hisseleri kakalamış gibi gözüküyor. Yani bodoslama sattığı için büyük ihtimal hisseye düşüşe sebep olmuştur. Burada tabii ki Megapol Etilen'e de arkadaşlar kendisine de özel durumlarda yanıltıcı bilgi verdiği için, yanlış fikir edinmesini yatırımcının sağladığı için ceza kesilmiş gözüküyor. Ayrıca arkadaşlar bir de herhalde anladığım kadarıyla e, Anayapa Gayrimenkul Yatırım Danışmanlık hakkında yapılan inceleme sonucunda bunlar da herhalde arkadaşlar ekspertiz firma ekspertiz yapıyorlar herhalde. Bundan kaynaklanan e, burada iki yüz kırk altı bin beş yüz on bin lira para cezası kesilmiş gözüküyor. Bunun dışında baktığımız zaman Körfez Gayrimenkul Yatırım'da da arkadaşlar e, Necmettin Deniz arkadaşlar e, K R G Y O'da pay piyasasında gerçekleşen işlemler ve sosyal medyada yapılan paylaşımlardan dolayı Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusu da bulunmuşlar gözüküyor. Necmettin Deniz'e aynı zamanda iki yıl boyunca arkadaşlar yasak verilmiş gözüküyor. Demek ki bir şeyler karıştırılmışlar. Hayırlısı Allah'tan arkadaşlar, oldukça yani bence birkaç tane aracı kurumlar hariç diğerlerine oldukça tatmin edici cezalar kesmiş. Milyonluk cezalar çünkü üç milyon, beş milyon, altı milyon. Hayırlısı arkadaşlar. İyi günler diyorum, sağ olasınız.